Merhaba, ben iceofblue. Bugün sizlerle birlikte kızlarına Met Gala'dan davet gelse ne giyerdi adlı konu başlığında Çatpat kardeşimle birlikte kızlara mükemmel elbiseler yaptık. Bugün de bunu sunacağız. İlk olarak için olan kıyafet bu. Aslında kolye daha sade nokta şık istiyordum ama bu şekil oldu. Tam Mina'nın tarzında çünkü o parlaklık kırmızılık tam onun tarzı. Bu tam Suedalık çünkü Sueda tam. Bu veriyor yeşilimsi doğa havası o var ya zaten tam Sueda. Vallahi baya mükemmel tam Met Gala. 1. Üzerine zerre kadar konuşamam. Çünkü Zeynep Oktay'a çok ama çok ayıp olur vallahi. Zeynep gibi karanlık ama parlaklık demar. Met Gala birinci nokta. Başta o ortasında 6 olan sayı. Manifeste girdiği rakam o yüzden çok tatlı duruyor sonrasında. Kıyafet normal şık mükemmel. Alela heymemeş. Tam Lidya bul var ya mükemmel ya normalde. Bunun önünü açık istemiyorum dedim ama yapmadı o yüzden. Bu oldu, sizce nasıl benim en beğendiğim? Hilal'e bu yakışır mı bilmem ama önü kötü durdu, keşke Sueda'nın gibi uzun olsaydı istedim yapmadı. Ama ceket ve tül baya mükemmel. Ötesi detayları.